Bir millet düşünün. bin dokuz yüz on beşte Çanakkale'de azmiyle, fedakarlıkla, vatan sevgisiyle destanlar yazan, kenetlenip yaşadığı zorlukları bir bir aşan. Bir millet düşünün. Tıpkı Çanakkale Zaferi'nde olduğu gibi birbirine her konuda destek olan, yaşadığı zorlukların üstesinden hep beraber gelen. Tıpkı bin dokuz yüz on beşte Çanakkale'de olduğu gibi bugün de deprem bölgesinde birlikteyiz, biriz, daha güçlüyüz. Her zorluğu birlikte aşacağız. Çünkü muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcut.